Sorularımıza geçmeden önce kanalımızı takip edip abone olmayı unutmayın. Videomuz hoşunuza giderse de bir beğeniyi bizden eksik etmeyin. Destekleriniz bizim için çok önemli. Haydi başlayalım. Hazreti Yahya'nın hayatı hangi öğretiyi en çok vurgulamaktadır? Bismillahillezileyedurru duası ne zaman okunmalıdır? Hazreti Davud'un en bilinen armağanı nedir? İslam'da suyun korunmayla ilgili hangi öğütler vardır? Kabirleri ziyaret ederken verilen selam nasıl olmalıdır? Hazreti Adem'in ilk oğlunun adı nedir? Ahde vefa, İslam'da hangi duygusal durumu pekiştirir? Farz olan oruç süresi kaç gündür? İslam'da, toplumsal sorumlulukların yerine getirilmesinde hangi değerler ön plana çıkar? Oruç, hangi yönüyle insan ruhuna katkı sağlar? Madde bağımlılığına karşı mücadelede sabır ve dua nasıl bir öneme sahiptir? Peygamber Efendimiz, hangi besini evlerin bereketi olarak tanımlamıştır?
Kur'an-ı Kerim'in anlamını öğrenmek için hangi dil öğrenilmelidir? Peygamber Efendimizin en çok yaptığı dua hangisidir? İslam'da eğitimin önemi hangi hadisle anlatılmaktadır? İslam'da büyü yapmanın sebebi olarak ne gösterilebilir? Veganlık, İslam'a göre nasıl değerlendirilir? Yemin ettikten sonra şartların yerine getirilmemesi durumunda ne yapılmalıdır? Hazreti Davud'un isyan ettiği zaman hangi olay meydana gelmiştir? Şirk, İslam'da neyi ifade eder? İslam'da hoşgörülü olmak, kişinin ruhsal sağlığını nasıl etkiler? İslam'da devletin laik olmasına dair görüşlerin ortaya çıkma nedeni nedir? Gıybet hakkında hangi hadisi şerif mevcuttur? İslam'da robotlar insanlara nasıl hizmet etmelidir?
Hazreti İbrahim'in Babil halkına karşı yaptığı mücadele ne ile ilgiliydi? Ahde vefa, Kur'an'da hangi sıklıkla vurgulanmıştır? Şükür, hangi davranışla daha iyi yerine getirilir? İslam'da kölelerin özgürleşmesi ne tür sosyal sonuçlar doğurmuştur? İslam'da bir eşin diğerine şiddet uygulamı hangi durumu gösterir? Kur'an-ı Kerim'de çevre ile ilgili hangi kavramlar ön plandadır? Hangi erdem, insanların Allah'a karşı kulluklarını yerine getirmelerini sağlar? Hazreti Süleyman'a hangi varlıklar hizmet etmiştir? İslam'da içki içmenin haram olduğunu belirten ayet hangi surede yer alır? İslam'a göre örtünme kimler için farzdır? İmsak vakti ne anlama gelir? Uzaktan namaz kıldırma, İslam'da herhangi bir şekilde kesin olarak caiz midir?
Hazreti İbrahim'in oğlu İsmail'in yerine kurban edilen nedir? Hazreti Muhammed'in vefatından sonra hangi sahabe hilafet görevini üstlenmiştir? İslam'da cimrilik ile ilgili bir kişi ne yapmalıdır? İslam'da hayvanların yaşama hakkı nasıl korunur? Sorularımızdan kaç tanesini doğru bildiniz yorumlarda buluşalım. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın, desteklerinizi bekliyoruz.